Arkadaşlar 19 Aslan kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Epic Mini Games oynuyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu arada şeyim demir kol yaptım arkadaşlar. Kostüm böyle. Çim bitme çılgınlığı arkadaşlar, ilk haritamız. Arkadaşlar bakın, bu arada bizim üstümüzde savaşçı yazıyor arkadaşlar. Çünkü biz bir savaşçıyız. <laughs> Ve arkadaşlar şimdi şöyle ne yapalım. Arkadaşlar kırmızı takımdayız. Arkadaşlar oyuncular birazdan başlayacak arkadaşlar. Çim biçime azıcık oyun oynarız. Sonra da azıcık da sohbet ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar başladı. Arkadaşlar şimdi çimleri biçeceğiz. En fazla çim biçen takım kazanacak arkadaşlar. Ben buraları biçiyorum böylece. İlk öncelikle etrafımızı biçelim. Sonra da böylece biçelim. Sonra da böylece biçelim. Böyle biçelim. Böyle biçelim. Sonra böyle böyle. Arkadaşlar ben benim burayı iyi biçtim. Ve arkadaşlar var ya, şimdi bir de şuraları biçelim. Arkadaşlar bizim takım biçiyor ya. Şurayı biçtik, burayı biçtik. Sonra bir de burayı biçtik. Ondan sonra şurayı biçtik, burayı biçtik. Arkadaşlar biz yoğunluğu kaldırıyoruz. Arkadaşlar onlara hiç bakamıyorum şu anda. Çünkü ben biçim arkadaşlar ama sanki böyle dönüp baktığımızda bizimkiler daha çok biçmiş gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen şunları da koyalım böylece. Biçiyoruz, biçiyoruz. Hep çim biçiyoruz. Arkadaşlar çiftlikçi olduk. Aa, arkadaşlar kazandık. 638'e 537'ye kazanan kırmızı takım. Sonraki mini oyun 9 saniye, 7 saniye, 5 saniye içinde, 10 saniye içinde seçilecek diyorlardı da. Ben konuşamadığım için. Arkadaşlar şu andaki Ted Ring Turmoil. O neymiş ya? O ne ya? <laughs> Arkadaşlar ben takım oyunlarında genellikle çok iyiyim. Teklerde çok kötüyüm yani. Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım ben şu anda yapacağımızdan. Platform starting. Arkadaşlar burada İngilizce ne yapacağız? Arkadaşlar Allah arkadaşlar oraya şeyler geliyor ve çöküyoruz. Hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi oraya gelecek, böylece ne gideceğiz? Aa arkadaşlar oyun var ya çok şeyli ya. Şimdi böyle gideceğiz. Sonra nereye gelecek? Allah! Arkadaşlar buraya gideceğiz. Ondan sonra Allah! Buraya gideceğiz. Arkadaşlar oraya şey olacaksa bu tarafa gitmek lazım. Allah! Gittim ya. Arkadaşlar o zaman bakalım bari biz de izlemeden. Şuradan bakalım.
Arkadaşlar basit bir oyunda nasıl gittim ya? Çok basit de hatta. Ama arkadaşlar işte bir anda tersime gelince gittik. Arkadaşlar inşallah şimdi kolay bir şey gelir. İnşallah kolay bir şey gelir. Bu arada E'ye basınca ileri, Q'ya basınca geri arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik kapatalım şuradan. Şu izlemeyi. Zaten tur bitti. 2 kişi kazandı. Bir sonraki mini oyun 3 saniye içinde seçilecek. Seçilsin. Bowling telaşı. Arkadaşlar birisi top atacak. Biz de kaçmaya çalışacağız o toplardan. Ve hadi başlasın be. Hadi başlasın başlasın, çabuk başlasın. Ve bowling savaşı arkadaşlar. Oradaki top atacak. Biz de kaçmaya çalışacağız toplardan. Bir iki saniye. Arkadaşlar şu anda 52 şey iniyor. 56 saniye diyor. Arkadaşlar Allah. Şimdi nereye atacak? Buraya attı. Kurtulduk. Ay. Ay. Zormuş ya. Keşke atan ben olsaydım ya. Ben iyi atardım. Oy sıyırdı ha beni. Hep buraya atıyor. Aa, orayı da atıyormuş. Adamın günahını aldık. Ve 10 saniye kaldı. Çocuk iyi oynuyor ya ama biz de fena değiliz yani. Arkadaşlar son atış olabilir. Hayatta kalmamız lazım. Ve kazandık be. 7 seviye olduk. Ve arkadaşlar o zaman hadi gelin azıcık da sohbet edelim ya. Ve arkadaşlar şimdi sohbet edeceğiz. Bir dakika şöyle yapalım. Arkadaşlar azıcık da sohbet edelim. Bu arada haftaya arkadaşlar çok şey gelecek. Video günlerimiz şu günler. Şu günler hangi şu günlerde. Pazartesi, salı, çarşamba video yok. Perşembe, cuma, cumartesi yok. Pazar var arkadaşlar. Video günlerimiz bunlar. Ondan sonra da Sohbet edelim azıcık. Ailemiz çok güzel büyüyor. Ve bu da beni açıkçası çok mutlu ediyor arkadaşlar. Şu anda en son baktığımda 34 aboneydik. Şimdi benim hedefimiz 35 arkadaşlar. Hedefimiz 35 arkadaşlar. Ve 35 olursak mutlu olurum. Sonra 40, 50 falan diye büyüyeceğiz. Bir yıla belli olmaz arkadaşlar ya bu abonelerin işi. Yani bir yılda falan şey de olabilir. Bir yılda belki 100 abone olabiliriz. Aslında bu gidişe göre bir yılda falan 1 milyon olmak gerekiyor. Ama arkadaşlar zor iş ya. YouTuber'lık gerçekten zor iş.
Ya belli değil daha da.
Aranızdan YouTuber arkadaşlar var mı?
Duyduk, biz duyduysak o da duymuş.
YouTuber'lar var mı yani?
Demez zaten de.
Varsa onlara şimdiden size de iyi aboneler <laughs> diyor. İyi aboneler diyorum.
Senin varsa Dogan da alır vardı.
Azıcık sohbet edelim dediğim gibi.
Dogan ne yaptı?
Bugün Epic Mini Games oynadık. Epic Mini oyunlar galiba Türkçesi. Epic Mini oyunlar olması lazım. Ondan sonra arkadaşlar bu arada kulaklığım
Biliyordum ki Bursa'yı. İyi yerdesin de diyor. Oğlum
vatandan mı almıştık ya? Vatandan falan almıştık sanki. Böylece şuralar plastik şey. Ondan sonra içi de şey arkadaşlar böyle file. Güzel kulaklık. Size de öneririm yani şeyden, vatandan almanızı.
Başıymış. Muazzam.
Bir de ne diyecektim ya ben?
Gidebilir diyorlar.
Brawl Stars istiyor musunuz?
Gideceğim diyor. Ama orada 10 tane alabilir.
Brawl Stars istiyorsanız aslında haftaya Brawl Stars gelebilir. Bir Roblox, bir Brawl Stars öyle gelebilir arkadaşlar. Pazartesi de arkadaşımla Roblox gelecek.
Ya bu bilir ama
Ondan sonra da yani yarın arkadaşımla Roblox gelecek arkadaşlar.
ya ister yanında çalışalım.
Ondan sonra pazartesi Roblox, çarşamba, ay perşembe Brawl Stars gelebilir.
Ya ister yanında çalışalım karar gittiği. Ya o güvendiği için şey yapar zaten.
Perşembe, cuma, pazarda
Ya yanına şey yapamaz da.
yine Roblox gelecek hafta sonu olduğu için arkadaşlar.
Subaysın ya, asubay olsa alır yanına.
İki Roblox, bir Brawl Stars gelebilir yani.
Subay kadrosu kuvvetlenmez.
Gelebilir arkadaşlar. Tam söz vermeyeyim.
Orgeneralin var.
Pazartesi kesin arkadaşımla gelecektir Roblox.
O yükseltme orgeneral olurken kaldırmaz.
Hafta içi Brawl Stars çekip atar mıyım onu bilmiyorum ama pazar günü gerçekten gelecek yani.
Ya şey yapabilir. Ya onu da harcamaz gerçi. Halkla ilişkiler
Pazartesiyle pazar Roblox.
şeyi yapar da. Böyle bir kadroları.
O zaman
Ya güvendiği için şimdi İstihbarata da verebilir, şeye de verebilir, TEM'e de verebilir veya o bildiği yer.
Arkadaşlar bu videolar daha çok video atmaya çalışıyorum ama arkadaşlar sınavlarım olduğu için biliyorsunuz ki 3.
Çünkü bizim ona yalan söylemeyeceğimizi, sorduğumuzu söyleyeceğiz.
sınıfım, bir de ödevlerim çok, ay bilmiyorsunuz ki. Arkadaşlar ben 3. sınıfa gidiyorum. Doğa Koleji. Ondan dolayı yani şey olabilir. Yani ondan dolayı o yüzden çok video atma şeyim yok. O yüzden zaten 3 gün var, 4 gün yok. Birazdan zaten şimdi ben bitireceğim. Ödevlerim var. Ne diyecektim ya? Bu arada yeni oyunlar da gelecek arkadaşlar. Yeni oyunlar bulmaya çalışıyorum Roblox'ta. Ondan sonra da Brawl Stars'ta 10.000 kupaya gidiyoruz. Bu arada Brawl Pass bitti. Bir gün onun da videosunu yaparım arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani diyeceğim şeyler bu kadar. Sohbetimizin de bir sonu var yani. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.